Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Benim uğrum iyi oynasın, kupayı alır bizim takım.
Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri.
Ardacığım takımın beyni beyni.
Aa, o boyla mı?
Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun?
Herhalde uzun.
Medio Mehmet Orta Saha e Oyo, Türkiye şampiyon.
Hanımlar Gökdeniz'imin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter?
Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takım.
E o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım.
Oynar.
T T Net.